Girit'le e, Rodos adalarının güneyinde Akdeniz'e bakan yakasında bir dalma batma zonu ya da yitim zonu dediğimiz bir zon var ki burası çok tehlikeli. Burada dokuzun üzerine çıkabilecek depremler meydana gelebilir. Tarihsel dönemde de burada çok önemli depremler var. İşte üç yüz altmış beş, bin üç yüz üç gibi büyük depremlerde, yani dokuzu geçen depremlerde deprem yanında büyük tsunamiler var. Tüm Akdeniz'de dolaşan yıkıcı tsunamiler var. Medeniyetleri etkilemiştir. Hatta meşhur Atlantis hikayesi buradan doğmuştur. Buradaki depremler sonucunda doğmuştur. E, depremlerin yanına tsunami eşlik ediyor ama eşlik eden bir şey daha var. Bazen volkan üçlemesiyle üçüncü bir tehlike daha kendini gösterebiliyor. Çünkü e, Girit'le Rodos'un e, kuzeye bakan Ege Denizi içerisinde e, bazı aktif volkanlar var. Bazıları da bize çok yakın. Ve bizim sahillerimizde, kumsallarımızda bunların geçmiş patlama, püskürme küllerinin izleri hala durur. Girit güneyinde ya da Rodos güneyinde bir büyük deprem gelirse bizim Güneybatı Anadolu çok etkilenir. Hatta bu etki Aydın'a, Denizli'ye, İzmir'e kadar sarkabilir. E, zeminden kaynaklı olarak. E, böylelikle her ne kadar bizim depremimiz olmasa da biz bu depremden etkilenebiliriz. Bugünkü depremin haberci olduğu elbette söylenebilir ama aradaki periyodun ne kadar süre olduğunu kestirmek zor. elli yıl içinde de olabilir. Ama bölgenin şiddetli bir depremselliği olduğunu düşündüğümüzde bu periyotların çok uzun olmaması gerekir.